Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir örnek göstereceğim size. Şimdi hemen yaprağından başlayarak örneğe başlıyorum. dört tane zürafanın üzerine bir geri geldim. Şimdi ip atarak oraya bağlıyorum. Arkadaşlar bu çiçeğin yaprağı. Bugünkü örneğimiz çok güzel arkadaşlar. Benim favori örneğim. Çiçekli yazmalarda o kadar güzel duruyor ki çok beğenerek yapıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdi iki tane zürafa kalınca geri geliyorum. Birazcık büyükçe bırakıyorum onun, buranın ipini. Çünkü buraya yapraklı yapacağım. Küçük bir kirpik. Sonra ucuna bir küçük daha kirpik. Yaprağın alt zemini oluşturuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bütün çektiğim videolardan, örneklerden haberdar olacaksınız. Ücretli değildir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Buraya dört tane aynı şekilde yaprak oluşumu yapıyorum. Kolay ve gösterişli bir örnek. Şimdi yaptıktan sonra siz de benim gibi düşüneceksiniz. Şimdi yaprağı oluştu. Aşağıya iniyorum. Buraya dört tane sinek kanadı koyacağım. Ve çiçeğin alt yapısı olacak.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Kolay ve gösterişli. Tekrar söyleyeyim. Şimdi üçüncü sinek kanadındayım. Dörtteyim şimdi. Biraz büyük bir örnek olduğu için örneğini daha önceden biraz yaptım. Fazla zaman harcanmasın diye. Şimdi bu şekilde kenarını aşağıya iniyorum ve devam ediyorum zürafa yapmaya. beş tane zürafa yaptıktan sonra şu aradaki yapraklar yapılıyor arkadaşlar. Bu yapraklar da çok basit, zaten anlayan herkes yapar. Şimdi çiçeğin oluşumunu göstereceğim. Aradaki şu iki tane sinek kanadının ucuna beyaz ipi bağladım ve karşıya bağladım. Şu şekil. Geriye döndüm ve buraya küçük üç tane sinek kanadı koyacağım. Aynı boyutta olmalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü üzerine yapacağım çiçekler aynı boyutta olmaz, şekli güzel olmaz. Birincisi bu, ikincisi. Evet, şimdi ikinciyi yapıyorum. Şimdi üçüncüyü. Renkleri güzel olan yazmalara yaparsanız çok güzel olacaktır. Evet, şuraya üç, üç tane sinek kanadımızı koydum ve kesiyorum ipini. Şimdi çiçek oluşumu arkadaşlar. Çiçek oluşumunda örneği ters çevirerek Dördüncü sinek kanadından bağlıyorum. İki defa bağlıyorum ki çıkmasın. Ve sıktırıyorum. İpini temizleyerek devam edeceğim. Şimdi sinek kanadının üzerine beyaza bağlıyorum. Şu şekil. Sonra üzerinden devam ediyorum. Bu şekil ve sonraki sinek kanadına tekrar iniyorum. Tersten geldim arkadaşlar bu ipi. Şimdi tekini boş bağlıyorum. Buraya beş tane küçük kirpik bırakıyorum. Küçük olmasına dikkat edeceğiz. İşte bu şekilde. Çiçeklerin alt zemini arkadaşlar bu. Beşinci kirpikten geri döneceğim. Çiçeğimizin bir tanesi oluşmuş olacak. Şimdi şurada bağlıyorum. Kirpikler birbirine yakın olduğu için bağlama sıkıntısı çektim azıcık. Bu şekilde. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Minik minik zürafalar giderek çiçeği oluşturacağım. İleri geri ileri geri. Bu işlem böyle. Çiçeğimizin biri tamamdır arkadaşlar.
Ucundan temizledim. Çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve çok zaman almaması için daha önceden bir gerisinde hazırladım. Hemen onun beyazla çevrilmiş halini göstereceğim. Tamamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beyazla onun kenarından geçeceğim. Beyaz ipimizi tutuyoruz. Şu kenarından bağlıyoruz. Bu şekilde her tarafını zürafa yaparak çiçekleri birbirine bağlıyoruz. Her gözeneğinden zürafa oluşturarak gidiyoruz arkadaşlar. Üsttekine de aynen bu şekilde dorukta dönerken. Çok hoş bir örnek, çok güzel bir örnek. Biraz zaman alıyor, biraz ağır ama yaptığınıza da değer. Mutlaka beğenilecek çünkü. Şimdi ucu güzel görünsün diye karşı tarafa bağlıyorum onu. Tekrar yukarıdan aşağıya iniyorum ve tekrar bağlıyorum. Bazen aksilikler olabiliyor. Tekrar ucuna geliyorum ve ortaya harika bir model çıkıyor. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.
Videolarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar beğendiyseniz. Sevinirim. Yapmak isteyen kişilere de örneğimi göstermiş olursunuz. Çok hoş olur. Aynen bu şekilde devam ediyor. Şimdi sona doğru geliyorum. Ve bu ortaya